Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yetmiş ikinci Mektup. Kötü Arkadaşın Zararı. yirmi beş Temmuz üç yüz yirmi iki tarihli, üstün latifelerle bezenmiş, faziletinize lâyık, iltifat ve sevgi dolu mektubunuz sıhhat ve afiyetinizin devamını, sevgi ve bağlılığınızın sonsuzluğunu müjdelediğinden Hak Teâlâ Hazretlerine şükürlerimi arz eyledim. Cenab-ı Hak'tan niyazım, daima afiyet ve saadet içinde olasınız. Hamdolsun bizim de vücudumuz sıhhat ve afiyette olup nefs ve bedeni ihtiyaçlarla mücadeleden başka bir sıkıntımız yoktur. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bakara Suresi iki yüz bir. Gerçi dünyamız sınırlı bir zamandır. Ehemmiyete ve önem vermeye layık değildir. Lakin ahiretin tarlası olabileceği için aziz olsa gerektir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, dünya lanetlenmiştir. Dünyanın içindekiler de lanetlenmiştir. Ancak kendisiyle Allah'ın rızasını arayanlar başka buyurmuştur. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesile olan bir dünya muhteremdir. Cenab-ı Bari'nin katında da makbuldür. Aksi halde değildir. Tarafınızdan görülen rüya bu fakir tarafından bilinmişti. Sakalımızın öpülmesi ve sizin sağ tarafımda oturulmanız manevi yakınlığa ve maddi karşılaşmaya işarettir. Rabbim kolaylaştır, güçleştirme. Diğer bir rüyada üzerinize hücum eden şeytanın Kur'an-ı Kerim'den okunan ayetlerle def edildiği bildiriliyordu. Bunun da yakaza halindeyken karşılaştığınız kötü bir arkadaştan dolayı görüldüğü ihtimal dahilindedir. Zira kötü arkadaş daima şeytanlardan uzak değildir. Kötü arkadaştan şiddetle sakının. Emri sizin de bildiğiniz bir husustur. Lakin ne çare, bazen bu durum kendisinden kurtulunması ve kaçınılması zor ve imkansız bir şekilde tezahür edebilir. Kişi arzu ettiği her şeye kavuşamaz. Rüzgar, gemi için istenmediği halde de eser. Mevlam bizleri muvaffak kılsın ve ben, beni zikredenin arkadaşıyım ve onunla beraberim sırrına mazhar eylesin. Amin. Baki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.